Tolstoy kimdir? Neil Nikolayevich Tolstoy bin sekiz yüz yirmi sekizde Tula'nın on iki kilometre güneybatısında aristokrat bir Rus ailede hayatını gözlerini açtı. Babası bin sekiz yüz on iki Vatanseverlik Savaşı gazisi Kont Nikolay İlyich Tolstoy, annesi ise Prenses Maria Tolstoya'ydı. Anne ve babasını erken yaşta kaybetti. Tolstoy ve dört kardeşi akrabaları tarafından büyütüldü. bin sekiz yüz kırk dörtte Kazan Üniversitesi'nde hukuk ve Doğu dilleri okumaya başladıysa da öğrenimini yarım bırakarak Yasnaya Polyana'ya yani evinin bulunduğu bölgeye döndü. Moskova, Tula ve Saint Petersburg arasında rahat yaşam tarzı sürdürerek zaman geçirdi. Bu geçen sürede yazıya merak saldı. Çocukluk ve Gençlik adlı otobiyografik romanlarının temellerini bu tarihlerde attı. Daha sonra Tolstoy'un abisi orduya katılarak Kafkasya'ya gitmesinin ardından bin sekiz yüz elli dört yılında Tolstoy da Kırım Savaşı'na topçu subayı göreviyle katıldı. Savaş sırasında teğmenliğe terfi etti. Savaş, Tolstoy üzerinde kötü bir etki yarattı. Savaştaki ölümler Tolstoy'u derinden etkiledi. Savaş bitiminden sonra görevinden ayrıldı. Savaştan sonra şiddet içermeyen ve spiritüel bir anarşiste dönüşmüştü Tolstoy. Paris'te halka açık bir idama tanık olması Tolstoy üzerinde travma yarattı. Bu olaydan sonra devletin ve iktidar aygıtının bütün biçimlerine ortak olmayacağını arkadaşı Vasilis Botkin'e mektupla iletti. bin sekiz yüz altmış ve bin sekiz yüz altmış bir arası Avrupa gezilerinde Victor Hugo ile edebi yönden, Proudhon'la ise düşünsel yönden etkilendi. Tolstoy bin sekiz yüz altmış birde evi Yasnaya Polyana'ya döndükten sonra Rus köylerinin çocukları için on üç okul kurdu ve bu okulların demokratik eğitime katkıda bulunan ilkelerini bir yazıyla ifade etti. bin sekiz yüz altmış iki yılında Tolstoy, Sofya Andreyevna Bernstein yani Sonya ile evlendi. on üç çocuklarından sekiz tanesi çocukluk çağını geçmeyi başardı. bin sekiz yüz altmış üç yılında Kazaklar adlı romanını yazdı. Sonya, Savaş ve Barış, Anna Karenina'nın düzenlenmesinde, yazılmasında sekreter, editör olarak görev yaptı. Tolstoy, bin sekiz yüz seksen ikide vejetaryenlikle ilgilenmeye başladıktan sonra etsiz beslenmeye geçti. bin sekiz yüz seksen altı yılında önemli eseri Ivan İlyiç'in ölümünü yayınladı. Tolstoy yıllar geçtikçe karısıyla ilişkilerinde ve çevresiyle giderek radikalleşen inançları dolayısıyla çatışmalar yaşadı. bin dokuz yüz birde Rus Ortodoks Kilisesi, Tolstoy'un Ne Yapmalı adlı kiliseyi dışlayan, barışçıl, şiddet içermeyen Hristiyan felsefesi geliştiren yazısının ardından Tolstoy'u aforoz etti. Tolstoy tren yolculuğunun ardından zatürreye yakalandı. yirmi Kasım bin dokuz yüz on yılında hayata gözlerini yumdu.